Babamın sürekli şikayetlerinden o kadar bıkmıştım ki evde durmak istemiyordum. Sürekli aynı şeyleri tekrarlayıp dururdu. Kullanmıyorsan şu vantilatörü kapat. Kimsenin olmadığı odada televizyon açık kalmış, git kapat.
Oğlum kapıyı ört. Bu kadar suyu boşa harcama, dikkatli ol.
Bu küçük uyarıları beni deli ediyordu. Bir gün başka bir şehirden bir iş görüşmesi daveti aldım. Kendi kendime işte bu. İşi kaptığım an burayı terk edeceğim ve bir daha babamın dırdırını çekmek zorunda kalmayacağım diye düşündüm. Yola çıkmadan önce babam yanıma geldi. Sordukları sorulara çekinmeden cevap ver. Bilmesen bile kendinden emin konuş, dedi ve bana yol için ihtiyacımdan çok daha fazla para verdi. Görüşmenin yapılacağı yere vardığımda kapıda bir güvenlik görevlisi olmadığını fark ettim. Kapı ardına kadar açıktı ve gelip geçeni rahatsız ediyordu. Babamın sesi kulağımda çınladı. Kapıyı güzelce kapattım ve içeri girdim. Bahçede ilerlerken bir hortumdan suyun boşa aktığını ve yolu ıslattığını gördüm. Bahçıvan hortumu öylece bırakıp gitmişti. Babamın su israfı konusundaki hassasiyetini hatırlayarak hortumu aldım ve suya daha çok ihtiyacı olan bitkilerin dibine yerleştirdim. İçeri girdim. Resepsiyonda kimse yoktu ama görüşmenin birinci katta olduğunu belirten bir tabela vardı. Merdivenleri inerken sabahın 10'unda bile koridor ışıklarının yandığını fark ettim. Muhtemelen geceden kalmıştı. Yine babamın sesi aklımdaydı. Odadan çıkarken neden ışığı kapatmıyorsun? Bu düşünce biraz canımı sıksa da elimi uzatıp düğmeye bastım ve ışığı kapattım. Yukarıdaki bekleme salonu tıklım tıklımdı. Bu kadar adayın arasında işi alma şansım var mı diye düşündüm. Endişeyle içeri adım atarken kapının önündeki hoş geldiniz yazan paspasın ters durduğunu fark ettim. İstemsizce eğilip düzelttim. İşte alışkanlıklar böyle bir şeydi. İnsanlar ön sıralara yığılmıştı ama arka sıralar boştu ve orada birkaç vantilatör boş yere çalışıyordu. Babamın sesini yine duydum. Kimsenin oturmadığı yerde vantilatör neden çalışsın? Gidip gereksiz vantilatörleri kapattım ve boş bir sandalyeye oturdum. Sıra bana geldiğinde biraz endişeyle içeri girdim. Görüşmeci önündeki belgelerime hiç bakmadan "Ne zaman işe başlayabilirsiniz?" diye sordu. Şaşırmıştım. Bu bir tuzak soru muydu yoksa işi gerçekten bana mı teklif ediyorlardı?
Ben ne diyeceğimi düşünürken patron konuşmaya başladı. "Biz kimseye soru sormuyoruz," dedi. "Çünkü birinin yeteneğini birkaç soruyla ölçemeyeceğimize inanıyoruz. Bizim testimiz kişinin karakterini ve tutumunu gözlemlemektir. Kameralarımızla sizi izledik." Devam etti. "Bugün buraya gelen hiç kimse açık bırakılan kapıyı, boşa akan suyu, ters duran paspası veya gereksiz yere yanan ışıkları umursamadı.
Ama bunları fark edip düzelten tek kişi sizdiniz. Bu yüzden bu iş için sizi seçtik.
Teşekkür ederim.
O an ilk işimi babamın o hiç sevmediğim dırdırları sayesinde kazandığımı anladım. Ona karşı duyduğum tüm öfke ve kırgınlık bir anda yok oldu. Anne ve babamızın bize söylediği her şey bizim iyiliğimiz ve parlak bir geleceğimiz olması içindir. Bizi daha iyi bir insan yapmak için kötü alışkanlıklarımızı düzeltmeye çalışırlar. Babalarımız 5 yaşındayken öğretmenimiz, 20'li yaşlarımızda en büyük eleştirmenimiz ama hayat boyu en iyi yol göstericimizdir. Hayattayken onların kıymetini bilelim. Bu hikaye size de bir şeyler düşündürdüyse beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.